Merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Hepinize Manisa Akhisar'dan selamlar, saygılar. Bugün size yine bir klasik hünkari varyetesi olan mavi çavuşlu diye isimlendirdiğimiz bir klasik hünkârdan bahsetmek istiyorum. <clears throat> Bunlar benim hemen hemen %50 %50, yani %50 annesinin altında, annesinin babasının altında, %50 kendi büyüttüğüm yavrular, elle büyüttüğüm yavrular. Artık ikisi de yeme düştü. Epey büyüdüler. Şu an sağlık durumları iyi. Kursakları oldukça dolu. İkisinin de kursakları dolu. Çok güzel doyurmuşlar. Sularını da açık suluktan içiyorlar. Şu an için gayet güzel büyüyorlar. Dördüncü haftaların içinde bunlar. İlk aşılarını oldular. Gördüğünüz gibi özellik olarak burasında tüyleri daha dik, karışık şekilde çıkıyor. Bunlara gül diyoruz. İngilizce frill olarak isimlendiriliyor. Kuşun da İngilizce ismi zaten Classic Oriental Frill. Oldukça güzel kuşlar. Bunlar yıllardır bu topraklarda beslenen kuşlar. Bunlar mavi çavuşlu. Yavruyken pare olarak biraz zayıf oluyorlar. Sonradan pareleri yani açıyor. Yani şu kuyrukları komple işlemeli olacak. Kanatlar da gördüğünüz gibi komple işlemeli olacak. Muhtemelen küçük olan yavru dişi. Diğeri de erkek gibi duruyor. Şu an için gayet sağlıklı bir şekilde büyüyorlar. Klasik hünkârlar son yıllarda oldukça popüler kuşlar. Bunun da en büyük sebebi başta Salih'teki arkadaşlarımız olmak üzere Serkan Bey, Erol Bey ve orada bu işe gönül vermiş, gerçekten büyük emekler sarf eden yetiştiricilerin organize ettiği, bizim de katkıda bulunduğumuz, yine Çanakkale'de Profesör Doktor Murat Türkeş çok büyük katkılar sundu. Tescillendi bu kuşlar artık. Manisa bölgesine tescillendi. Biliyorsunuz ben de daha yoğun olarak boğma varyetesi bulunmakta. Ama son bir yıldır da mavi çavuşlu üretmeye başladık. Tabii bu kuşları ıslah etmek oldukça zor. Çünkü bilinçsiz yetiştiricilerin yaptığı yanlış eşleştirmeler Hala bizde de bu ırkta, bu varyetede daha doğrusu problemli yavrular çıkmasına sebep oluyor. Bu kuşların altından ya da kardeşlerinden mesela kırmızı gelenler oldu. Kırmızı renk taşıyan kuşlar oldu. Bunlar hatalı kuşlar. Ondan dolayı hani ırkı, varyeteyi ıslah etmek oldukça zor. Gaga, tepe, paça anlamında bir sorun yok. Renk olarak çok açık renk alıyorlar büyüdüklerinde. Bu üzerindeki kirli, şu an görünen kirli renkler kayboluyor. Parlak mavi renkler alıyorlar. Ama tabii ki yanlış eşlemeler alt nesillerde, gelecek nesillerde ortaya çıkıyor. Mesela bu düz renkli kuşlarda, çavuşlu kuşlarda nokta pare, şurada göstereyim. Şöyle nokta pare olması gerekiyor. Yani kuşların uçların, kuyrukların uç kısımlarında pareler olması gerekiyor. Ama bazı yavrularda, özel kırmızı çıkan yavrularda full pareler görüyoruz. Bunu Facebook ortamında yetiştiricilerin paylaştığı fotoğraflardan da çok görüyorum. Örneğin sarı sümbüllü varyetesinde full pareli kuşlar paylaşıyorlar ve çok güzel kuşlar diye de lanse ediyorlar. O kuşlar direkt standart dışı kuşlar. Ama işte bilinçsiz yetiştiriciler maalesef o kuşları da üretiyorlar. O kuşların üretilmemesi gerekiyor. Bakıcı olarak kullanılabilir ama asla üretilmemesi gerekiyor. Çünkü kuyruklar çok önemli. Kuyruk paresi çok önemli. Bu tarz blondinet, yani gövde işlemeli kuşlarda kuyrukların nokta pare olarak olması gerekiyor. Full pareler geçersiz sayılıyor ama boğma varyetesinde de tam tersi kuyruğun full pare olması gerekiyor. Nokta pare onda da geçersiz. Evet değerli arkadaşlar, bu mavi çavuşlar hakkında kısa bilgiler verdik. Biraz da uçuş özelliklerinden bahsedeyim kısaca. Bunlar kısa mesafe uçarlar. Evin üstünden ayrılmazlar. Akılları çok iyidir kuşların. İyi komut alırlar. Arka arkaya 50-60 posta uçurabilirsiniz. Toplam havada kalma süresi yavruluk döneminde biraz uzundur ama yetişkinlik döneminde daha kısa havada kalmak isterler. Daha çok yerde zaman geçirmek isterler. Yetiştiricinin verdiği komutları iyi alır. Sıkıp uçarken sıkıp dalar o şekilde iner. Filo uçucusudur. Toplu uçmayı sever, sık uçmayı sever. Grup uçucusudur başka bir deyişle. Ve akılları çok sağlamdır. Uçtukları kümese Çok rahat adapte olabilirler. Kolay kolay da başka kuşçulara yakalanmazlar. Bununla birlikte sattığınız zaman da geri gelme olasılıkları yüksektir. Yırtıcı kuşlardan iyi korunurlar. <clears throat> Gökdoğan olsun, çakır olsun, onlardan iyi korunurlar. Çünkü çok yükselmezler ve kontrollü bir uçuş teknikleri, uçuş sistemleri vardır. Bu şekilde bir bilgi aktarmak istedim sizlere. Hepinize Manisa Akhisar'dan selamlar, saygılar. Bugün tarihi de söyleyelim. Bugün 3 Kasım 2021. Hepinize selamlar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.